Bismillahirrahmanirrahim. Bugün pazartesi 5. Haziran 2023. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Türkçe öğrenme kursuna gelmiş bulunmaktayız. Bildiğiniz gibi bu Türkçe kursu 3 ay önce başlamıştı ve devam ediyor. Elhamdülillah çocuklar hızlı bir şekilde Türkçeyi öğrenmeye devam ediyorlar. Şimdi de öğrencilerimizden sınav şeklinde bir çalışma yapacağız. Ne öğrendiklerini soracağız ve okutacağız. Kim okuyabiliyor bugünkü dersi? Senin adın neydi?
Yunus.
Defterini alıp gelebilir misin? Şimdi bu yazdığını okuyabilir misin bize?
Okuyorum. Aşağıdaki diyaloğu okuyunuz. Bugün Türkçe var mı? Musa. Alo, buyurun. Murat. Merhaba Musa. Bugün okula gelmedin. Çok merak ettim. Nasılsın? Musa. Teşekkür ederim. Murat. Bugün hasta oldum. Şimdi biraz daha iyiyim. Ya sen nasılsın? Murat. Teşekkürler. Ben de iyiyim. Musa. Bugün okulda neler yaptınız? Murat. Matematikten sınav oldu. Tarih dersinde Avrupa tarihini, edebiyat dersinde Mehmet Akif Ersoy'un hayatını işledik.
Teşekkür ederim.